Evet, fonksiyonda üçün ters görüntüsünü ve on üçün görüntüsünü sormuş. Önce on üçü bularak bir başlayalım bakalım. on üçün görüntüsü ne çıkacak? üç artı logaritma üç tabanında on üç eksi dört, burası dokuz olur. dokuzu üçün karesi diye yazarsak iki artı üçten logaritma on üç beş çıktı. Şimdi fonksiyonun tersi lazım bize. Fonksiyonun tersini bulmak için e, x'i yalnız bırakmamız gerekir ama şu yöntemi de kullanabiliriz. Yani bu fonksiyonu üçe eşitleyip de üçün ters görüntüsünü bulabiliriz. Öyleyse üçe eşitleyelim. Eğer bunu üçe eşitlersek üç artı logaritma üç tabanında x eksi dört ne zaman üç olur? X yerine ne yazarsak üç olur, onu bulmaya çalışıyoruz. O zaman burası sıfır oldu. üç üzeri sıfır x eksi dört ise yani bire eşitse demek ki bu fonksiyonda beşin görüntüsü üçmüş. X yerine beş yazdığımızda görüntü üç çıkıyormuş. Bununla bu yer değiştirirse o zaman fonksiyonun tersinde üçün görüntüsü de beş olacaktır. Yani şurayı beş bulduk. Burayı da biz kaç bulmuştuk? Evet, burayı da beş bulmuştuk. Öyleyse cevabımız beş artı beşten on olmalı. Bize sorulan ifadeden yola çıkalım. Önce şu ikisini aynı tabanda birleştirelim. Arada artı olduğuna göre bunlar birleştirildiğinde x çarpı y olarak birleşir. Daha sonra logaritmanda taban değiştirme kuralını kullanırsak logaritma x tabanında x çarpı y yazılabilir bu ifademiz. Bunu da logaritma x tabanında x artı logaritma x tabanında y diye parçalarsak logaritma x tabanında x bir zaten. Logaritma x tabanında y'nin de m olduğunu söylemiş. Cevabı bir artı m bulduk. Yine sorulan ifadeden yola çıkalım. Bize neyi sormuş? Logaritma x çarpı y tabanında x bölü y'yi sormuş. Ben bunu x eksi logaritma x y tabanında y diye yazabilirim. Daha sonra ne yapabilirim? Ee, bununla bunu yer değiştirirsem bu paydaya geçer. Yani logaritma x tabanında x çarpı y olur. Aynı şekilde burada da yer değiştirirsem bu da logaritma y tabanında x çarpı y olur. Yine buradaki x çarpı y'leri pa- parçalayalım. bir bölü logaritma x tabanında x artı logaritma x tabanında y diye ikiye parçaladık. Bunu da parçalarsak logaritma y tabanında x artı logaritma y tabanında y diye parçaladık. Şuradan devam ediyorum. bir bölüsünü yazdım. Logaritma x tabanında x yerine bir yazdım. Logaritma x tabanında y yerine de m yazdım. Arada eksi var. Logaritma y tabanında x var bakın şurada. Eğer x tabanında y m ise bu da bir bölü m olacak. Artı y tabanında y de bir olacak. Şimdi şurada bir işlem yapmamız gerekiyor. Burada toplarsak m artı bir bölü m ters çevirip çarparsak burası m bölü m artı bir yaptı. Paydalar aynı olduğu için aynı paydada yazabilirim. bir eksi m bölü bir artı m olacak cevabımız, yani E seçeneği.
Şimdi şu kuralı biliyoruz. A'nın üzerinde logaritma A tabanında B varsa bununla bu aynı olduğu zaman sonuç B'ye eşit oluyordu. Öyleyse burası beş ya, logaritmanın tabanını da beş yapmam gerekiyor. Öyleyse ne yapıyorum? Burayı beşin karesi diye yazıyorum ve o ikiyi başa bir bölü iki olarak geçirip o bir bölü ikiyi de ikinin üzerine getiriyorum üst olarak. Şu şekilde. Eşittir iki. Logaritma beş beşler gitti. Öyleyse burası, pardon, şuradaki x yerine iki yazmışım yanlışlıkla. Onu düzeltelim. Burası x üzeri bir bölü iki oldu. Şimdi bu beşler giderse x üzeri bir bölü iki eşittir iki çıkar. Yani bir bölü ikinci kuvvet demek kök x'in iki olması demek. Her iki tarafın karesini alırsak x de dört yapmalı. Bakıyoruz sorumuza. İkisi de logaritma iki tabanında, bunları birleştirebilirim. Logaritma iki tabanında arada eksi olduğu için x artı iki bölü x eksi bir diye birleştirdim. Sonra burada ok yay yöntemimizi kullanırsak x artı iki bölü x eksi bir eşittir iki üzeri ikiden dört yapar. Burada içler dışlar çarpımı yaparsak dört x eksi dört eşittir x artı iki. üç x eşittir altı, x eşittir iki bulunur. Öyleyse cevabımız B seçeneği, pardon A seçeneği olmalı. Evet, sorumuzda arkadaşlar tabanın sıfır ile bir arasında mı yoksa birden büyük olup olmadığını bilmiyoruz. O zaman iki durumda inceleyelim. Tabanımız bir birden büyük olmasını inceleyelim. Bir de tabanımızın sıfır ile bir arası olması durumunu inceleyelim. Eğer tabanımız birden büyükse burada ok yay yöntemimizi kullandığımızda eşitsizlik yön değiştirmez. Yani üç x büyük olmalı, x kareden olur. Bu eşitsizliği çözmek için üç x'i bu tarafa attık. X kare eksi üç x gibi bir eşitsizlik elde ettik. Köklerimiz sıfır ve üç olur. Eşitsizlik tablosumuzu yaparsak artı ile başladık. Eksi artı diye inceledik. Şurası arkadaşlar negatif çıkmasını sağlayan bölge. Fakat biz x'i birden büyük kabul ettiğimiz için bir ile üç arası ikisini birden sağlamış oluyor. Yani x bir ile üç arasında olabilir. Şimdi bir de bunu inceleyelim. Eğer tabanımız sıfır ile bir arasındaysa biz burada ok yay yöntemini kullandığımızda eşitsizlik yön değiştirecek. Bu durumda x kare eksi üç x sıfırdan büyük olacak. Yine aynı tabloyu yaptığımızda bu defa artı olan bölge çözüm kümesi olacak. Fakat sıfır ile bir arasında hani hem bunu sağlaması gerekiyor hem de buraları sağlaması gerekiyor. İkisinin ortak bölgesi olmadığı için buna da boş küme diyeceğiz. Demek ki bir ile üç arasında olursa x bu eşitsizliğimizi sağlıyor. Eşitsizliğin çözüm kümesini bizden istemiş. Önce bütün çarpanları sıfıra eşitleyip kökler bulunurdu. beş üzeri x'i eğer bire eşitlersek bunun kökü ne yapar? sıfır yapar değil mi? beşin sıfırıncı kuvveti bire eşit.
yedi üzeri x eksi iki sıfıra eşitlersek yedi üzeri x iki olmalı. Bunun kökü de x eşittir logaritma yedi tabanında iki olur. Bulduğumuz kökleri sayı doğrusunda küçükten büyüğe doğru işaretlersek sıfır var. Sonra da logaritma yedi tabanında iki var. İşaret incelemesini yaparsak artı görüyorsunuz. Bu da artı, bu da artı. En sağdan artıyla başladık. Her kökte işaret değiştirdik. Bizden istediği sıfırdan küçük olan bölge ama kökler de çözüm kümesine dahil çünkü sıfıra eşitlik verilmiş. Öyleyse sıfır ile logaritma yedi bölü iki arasında olmalı x'imiz. Bu aralıkta olmalı. Fakat ikisi de çözüm kümesine dahil olmalı. O da D seçeneğinde mi var? C seçeneğinde mi var? Bakıyorum. Evet, C'de varmış. Az kalsın D'yi işaretleyecektik değil mi? Burası logaritma iki tabanında yedi verilmiş. Bize sorulan ifadeden yola çıkalım. Logaritma on beş tabanında yirminin A ve B cinsinden neye eşit olduğunu sormuş. Ne yapabilirim diye düşünüyorum. yirmiyi dört çarpı beş diye yazabilirim. Öyleyse logaritma on beş tabanında dört yerine iki üzeri iki. Bir de logaritma on beş tabanında beş yazabilirim. Bu iki başa çarpan olarak geçerse ve şuradaki iki ile on beşi yer değiştirirsek bu defa logaritma iki tabanında on beş olacak. Burada da beş ile on beşi yer değiştirirsek bu da bir bölü logaritma beş tabanında on beş oldu. Daha sonra buradaki on beşi ve buradaki on beşi üç çarpı beş diye yazıp parçalayalım toplama şeklinde. Aşağısı logaritma iki tabanında üç artı logaritma iki tabanında beş diye parçalanır. Diğerine geçecek olursak o da logaritma beş tabanında üç artı logaritma beş tabanında on beşi vermesi için beş olmalı. Şimdi gelelim logaritma iki tabanında üçü bize vermiş mi? Vermiş. Bunun yerine a yazalım. Logaritma iki tabanında beşi vermiş mi? Vermemiş. Ama onu elde edebilir miyiz? Elde edebiliriz. A ile B'yi çarparsak, yani logaritma iki tabanında üç ile logaritma üç tabanında beşi çarparsak, yani ikisini taraf tarafa çarptığımızı düşünelim. Bu üçler gider ve logaritma iki tabanında beş a çarpı b bulunur. Öyleyse buraya da a çarpı b yazacağız. Logaritma beş tabanında üç, üç tabanında beş b ise beş tabanında üç bir bölü b olur. Logaritma beş tabanında beş de bire eşit. Şuradan düzenleyerek devam edelim. Aşağısı a parantezinde bir artı b olur. Burası ise ters çevirip çarpırsa payda eşitlendikten sonra bir artı b olur. O zaman burayı a ile genişletirsem paydaları eşitlenmiş olur. iki artı a çarpı b bölü a çarpı bir artı b olacak. Bu da hangi şıkta var görüyorsunuz? E seçeneğinde var. Önce bu sorulan ifadedeki kökten kurtulalım. Logaritma kök beş demiş. Ben bunu beş üzeri bir bölü iki diye yazabilirim. Daha sonra bu bir bölü iki başa ters çevirip geçerse iki çarpı logaritma beş tabanında A B yapar. Her iki tarafı da ikiye bölersek Logaritma beş tabanında a'yı b bölü iki bulmuş oluruz. Geçelim diğerine. Logaritma kök a tabanında beşi bize soruyor. Buradaki kök a'yı da a üzeri bir bölü iki yazıp bir bölü ikiyi ters çevirip başa çarpan olarak geçirirsek iki çarpı logaritma a tabanında beş olur. ikiyi yazdım öncelikle. Logaritma beş tabanında a b bölü iki ise logaritma a tabanında beş de iki bölü b olur. Bunları da çarptığımızda cevap dört bölü b olmalı. Öncelikle verilen ifadeyi birazcık düzenleyelim. Logaritma altı tabanında yüz elliyi altı çarpı yirmi beş diye yazabiliriz. Daha sonra bunu logaritma altı tabanında altı artı altı tabanında yirmi beş diye yazabiliriz. Daha sonra bu yirmi beşi beş üzeri iki yazıp ikiyi de başa çarpan olarak geçirirsek logaritma altı tabanında beş x eksi bir olur. biri de karşıya gönderdim. Her iki tarafı da ikiye bölersem logaritma altı tabanında beşi x eksi bir bölü iki bulduk. Bu bir kenarda dursun. Şimdi gelelim sorulan ifadeye odaklanalım. Sorulan ifade logaritma beş tabanında otuz. Şimdi bunun tabanı beş ama bizim bulduğumuz altı tabanında. Öyleyse ne yapalım? Bununla bunu yer değiştirerek logaritma beş tabanında altıyı da bulabiliriz. Logaritma beş tabanında altı, o zaman iki bölü x eksi bir olur. Bunu da otuzda altı çarpı beş diye yazarsak logaritma beş tabanında beş artı logaritma beş tabanında altı diye parçalanır. Logaritma beş tabanında beş bir, logaritma beş tabanında altı da iki bölü x eksi bir. Payda eşitlersek x eksi bir ile ikiyi topladığımızda x artı bir olur. Paydamız zaten x eksi bir olarak kalır. Cevabımız E seçeneği olmalı. Evet arkadaşlar, sorulan şeyi birazcık düzenleyelim. Küp kök iki demek iki üzeri bir bölü üç demek. bir bölü üçü de başa çarpan olarak geçirebiliyorduk. Her iki tarafı üç ile çarparsak buradan logaritma ikinin üç m olduğunu buluruz. Bir kenarda dursun. Gelelim logaritma yüz yirmi beşe. Logaritma yüz yirmi beş soruluyor bize. yüz yirmi beşi eğer bin bölü sekiz olarak yazmak aklınıza gelirse bu soru biter. Çünkü bunu da logaritma bin eksi logaritma sekiz diye parçalayabilirsiniz. Logaritma bin üçe eşit. Logaritma sekiz ikinin küpü ya. Öyleyse üç çarpı logaritma iki olur. Logaritma iki de üç m olduğuna göre cevabımız üç eksi dokuz m yani C seçeneği olmalı. X, x'in tam sayı değeri için x'in tam sayı değeri için logaritma üç tabanında x bölü üç artı altıyı sormuş. Öncelikle yukarıdan x'i bulmaya çalışalım. Logaritma iki tabanında x artı bir. Bu iki üzeri üç olarak yazarsak buradaki sekizi üç başa bir bölü üç olarak geçecek. Burası da logaritma iki tabanında x artı bir olacak. Eşittir on iki.
Ee, her iki tarafı üç ile çarparsak şu bir bölü üçten kurtulmuş oluruz ve bu taraf otuz altı olur. Logaritma iki tabanında x artı bir ile logaritma iki tabanında x artı bir çarpılırsa logaritma iki tabanında x artı birin karesi olur. Peki karesi otuz altı ise kendisi ya altıdır ya da eksi altıdır. Yani logaritma iki tabanında x artı biri ya altıya eşitleyeceğiz ya da logaritma iki tabanında x artı biri eksi altıya eşitleyeceğiz. Buradan x artı bir iki üzeri altı yani altmış dört. O zaman x de altmış üç çıkar. Burada ise x artı bir eşittir iki üzeri eksi altı olduğu için bir bölü altmış dört, yani buradan tam sayı gelmez. Bizden tam sayı değeri dediği için bunu incelemiyorum. X'in tam sayı değerini altmış üç bulduk. Gelelim sorulan şeye. Sorulan şey logaritma üç tabanında altmış üç bölü üç artı altıyı sormuş. yirmi bir artı altı yirmi yedi. Logaritma üç tabanında yirmi yediyi sormuş. yirmi yedi üç üzeri üç olduğu için logaritma üç tabanında üçte bir olduğu için cevabımız üç olmalı.